Evet hocam, hatırnaz memeler. Evet. Şimdi şınavlara başlıyoruz hocam. İzninizle. Bugünün şınavlarını aksatmıyoruz. Bugünün şınavlarını aksatmıyoruz hocam. Nerede şeyim benim? Ah, hocam bunların da tarihi geçti. Onları da çöpe atıyoruz hocam. Bir tane de bunun içinde var. Evet, şınava başlıyoruz. 30 artı 20, 25 falan yapıyoruz hocam. Biraz dinlenme, sonra devam hocam.